Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Mi Earbuds Bluetooth'lu kulaklığı inceleyeceğiz. Biraz yani biraz üzgünüm ama olsun, bir şey olmaz. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle bir kutusu var. Şöyle açıyorsunuz. İçinden şöyle iki tane kulaklık çıkıyor. Arkadaşlar, bu kulaklıkları çıkardığınızda üzerinde beyaz ışıklar falan yanıyor. Bunlar açıldığını gösteriyor. Dıt dıt diye ses geldiğinde de telefonunuza, tabletinize ya da bilgisayarınıza, yani monitör falan da olabilir. Yani neyiniz varsa ona bağlandığını gösteriyor. Arkadaşlar, bunlarla müzik dinleyebilirsiniz. Telefonla konuşabilirsiniz. Yani video izlerken de kulağınızı takıp da videoyu öyle dinleyip de izleyebilirsiniz. Arkadaşlar, bu arada takayım bu arada kulaklıkları ben. Arkadaşlar, bunların kırmızı olması şarj olduğunu gösteriyor. Kapağı kapatıyorsunuz. Arkadaşlar, bu arada bu kutu kendiliğinden şarj etmiyor. Bu kutu da şarjlı. Bu kutunun arkasında şöyle bir Samsung şarj alet girişi var. Buraya Samsung şarj aletini taktığınızda önde gizli bir tane ışık var arkadaşlar. Göstereyim onu da. Arkadaşlar, gösteriyorum. Hemen Samsung şarj aletimi alıyorum arkadaşlar. Bir dakika. Biraz daha yakınlaştırayım şöyle. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi Samsung şarj aletimi takacağım şimdi şuraya. Taktım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Önde bir tane kırmızı ışık yanıyor gördüğünüz gibi. Çıkardığınızda bu gidiyor. Arkadaşlar, eğer bu sürekli takılı durursa ve bunun ışığı sönerse merak etmeyin. Bu şarj olmuş demektir ışığı sönerse. Arkadaşlar, bugün size bu videoyu Mi Earbuds'ı tanıtmak için yaptım. Arkadaşlar, daha fazla tanıtım videosu istiyorsanız videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.